Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşımızda Ales 45. soru adayı var. Konumuz ise üçgenler. Sorumuzu inceleyelim. ABC dik üçgenmiş. AB doğru parçası AC doğru parçasına dikmiş ki bunu şekil üzerinde göstermiş. EC doğru parçasının uzunluğunu 15 olarak vermiş. AD, DE ve DB doğru parçasının uzunlukları da 5 santimmiş ki bunları da şekil üzerinde göstermiş. Bize de AC doğru parçasının uzunluğunu soruyor. Şimdi ben burada 5, 5, 5 gördüm. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Bunun için hemen E ile A'yı birleştirmek istiyorum. E'den A'yı birleştirirsem burada süper üçlüyü görmüş olmanız lazım. Muhteşem üçlü de diyebiliriz buraya. Demek ki burası 90 dereceymiş. Çünkü bu süper üçlünün kuralı. Eğer bir dik üçgende dikin olduğu yerden hipotenüse doğru bir kenar ortay atılırsa burada muhteşem üçlü ve süper üçlü dediğimiz şey meydana gelir. Bunu gördükten sonra ikinci diğer kuralımız şu. Dikten ABC üçgeni dik üçgenken dikten dik atılmış aşağı doğru. O zaman burada <clears throat> Öklit kuralları geçerli. Yani ne yapacağız? Buranın karesi burası çarpı burasıydı hatırlarsınız. Mesela ben buraya A dersem AB doğru parçasının uzunluğu 10. 10'un karesi eşittir A çarpı A artı 15'tir. 10'un karesi nedir? 100. 100 eşittir A çarpı A artı 15 ki burada düşünerek de bulabilirsiniz ya da A kare artı 15A dersiniz. 100'ü buraya alırsınız. İkinci dereceden denklem çözersiniz. Ama düşünerek de A'nın 5 olduğunu görebilirsiniz. Eğer A 5 olursa 5 artı 15'ten burası 20 olur. 20 çarpı 5 de 100'ü vereceği için A'nın buradan 5 olarak geldiğini gördüm. Tamam. A gördüğüm yere 5 yazıyorum o zaman. Burada 5, 5, 5 eşkenar üçgen oluştu ki burada 60 derece diyebilirim buraya. Her bir açı 60 derecedir. O zaman buraya 30 derecelik bir açı kalır. Zaten 90'ın gördüğü 10 sa 30'un gördüğü 5'tir. 60'ın gördüğü de nedir? 5 kök 3'tür. Buradan yapabiliriz. O zaman şuraya da 60 derece kalıyor. Burası da 30 derece oluyor. 30 derecenin karşısı 5 kök 3 ise 60 derecenin karşısı 5 kök 3'ün kök 3 katı olan 15'tir. 90'ın karşısı da nedir? 30'un karşısının 2 katı yani 10 kök 3'tür. Buradan çözebiliriz. Cevabımız Edirne'dir.